Halilullah, Allah'ın dostu nakledildiğine göre, İbrahim aleyhisselâm bir hatası aklına gelse, bundan son derece utanç duyar, kalbi şiddetle çarpardı. Hazreti Cebrâil onun bu halini görüp, "Ey İbrahim, sen Cenâb-ı Hakk'ın halilisin, dostusun, niçin bu kadar üzülüyorsun?" diye sordu. İbrahim aleyhisselâm şöyle cevap verdi: Hatamı nasıl unuturum? Hak Teâlâ da şöyle buyurdu: Ey İbrahim, bu ne üzüntüdür? İbrahim aleyhisselâm cevap verdi: Ya Rabbi, Hazreti Adem'i kudret elinle yarattın, ona kendi ruhundan üfledin ve emrettin, meleklerin ona secde ettiler. Sonunda da onu bir hatası sebebiyle cennetten çıkardın. Yüce Allah da şöyle buyurdu: Ey İbrahim, sevgilinin sevgiliye karşı isyanının ağır olduğunu bilmez misin? Said bin Cübeyr radıyallahu anh şöyle demiştir: Hak Teâlâ Hazreti İbrahim'i halil edince, bunu ona müjdelemek için ölüm meleği Cenâb-ı Hak izin istedi. Hak Teâlâ izin verince, ölüm meleği İbrahim aleyhisselamın evine geldi. Sonra İbrahim aleyhisselam evine gelip içeride birinin oturduğunu görünce ona, "Bu eve girmek için sana kim izin verdi?" diye sordu. Melek de, "Bu evin Rabbi izin verdi" deyince, İbrahim aleyhisselam onun ölüm meleği olduğunu anlayıp niçin geldiğini sordu. Ölüm meleği, "Hak Teâlâ seni halil kıldı, bunu müjdelemek için geldim" dedi. İbrahim aleyhisselam Yüce Allah'a hamd ettikten sonra sordu: Bunun alameti nedir? Ölüm meleği şöyle cevap verdi: Cenab-ı Hak'tan her ne istersen kabul olur.
Bunun üzerine İbrahim aleyhisselâm, "Ya Rabbi, ölüyü nasıl dirilttiğini görmek istiyorum" dedi. Hak Teâlâ şöyle buyurdu: Ey İbrahim, inanmıyor musun? İbrahim aleyhisselâm, "İnanıyorum ya Rabbi, ancak gönlümün tatmin olması için görmek istiyorum" dedi. Cenab-ı Hak şöyle buyurdu: Bir yeşil ördek, bir ak güvercin, bir kızıl horoz ve bir kuzgun al. Bunları kes, tüylerini yol, etlerini karıştırıp hamur haline getir ve parçalara ayır. Kuşların başlarını yanında alıkoyan İbrahim aleyhisselâm denildiği gibi yaptı. Sonra o kuşları adlarıyla çağırdı, ondan sonra Yüce Allah yerlere emretti, dört türlü yel esti, kuşların tüylerini ve parçalanmış etlerini savurdu ve yine bir araya getirdi. Kuşlar geldiler, her birine başını verdi, uçup gittiler.
Bütün bunlara şahit olan İbrahim aleyhisselâm hayranlıkla, "Bildim ki Hak Teâlâ aziz ve hakimdir" dedi. Cabir radıyallahu anh şöyle demiştir: Allah Teala Hazretleri, Hazreti İbrahim'i üç şeyden dolayı halil eylemiştir. Biri konukseverliği ve yemek yedirmesi, biri herkese selam vermesi, biri de gece ibadet etmesidir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Hak Teâlâ İbrahim aleyhisselama şöyle dedi: Halkına güzel muamele ettiğin için sen benim halilimsin. Kafir olsa dahi onlara güzel davran. Zira benim ilmimde şöyledir, her kim insanlara karşı iyi huylu ve güzel geçimli olursa, benim arşımın gölgesinde olur ve onu meleklerime yakın ederim. Nakledildiğine göre, Allah Zülcelal, Hazreti İbrahim'i halil edinince, melekler şöyle dediler: Ya Rabbi, İbrahim'in gönlünde nefsi var, hanımı var, çocukları ve malı var. Nasıl halil oldu? Cenab-ı Hak şöyle buyurdu: İbrahim'in gönlünde benim muhabbetimden başka hiçbir şey yoktur.